Ben kiracıyım. beş ay önce abimin tanıdığı bir kişinin evine taşındım. Kira kontratını yapmak üzere yanına gittiğimde kendisine belki ev sahibi olana kadar ya da beş yıl bu evde oturmak istiyorum diye ilettim. Kendisi de evi satmayacağını, dileyince o istediğim kadar oturacağımı bana söyledi. Bu konuştuklarımız sözleşmede yazmıyor. Ama ben de altı bin T L taşıma masrafı yaparak eve taşındım. Ancak taşındıktan yaklaşık bir ay sonra evi satacağını söyledi ve e, sattı da şu an benim evden çıkmam gerekiyor. Bu kontratım bitmeden çıkarsam ev sahibi benim taşınma masraflarımı karşılamak zorunda değil midir? Dinimize bunun hükmü nedir? Kaldı ki ben bir yıl oturacak olsaydım bunu bilseydim zaten taşınmazdım demiş.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Mecelle Ahkam Adliye diye malumunuz bin sekiz yüz elli bir maddeden müteşekkil olan İslam fıkhına dair Osmanlı'nın son döneminde bir heyet tarafından dokuz yılda kaleme alınan bir eser vardır. Hı hı. Ki uzun yıllarda bu eser bir devletin anayasa niteliğini taşımış. Hatta yakın tarihe kadar, yani bin dokuz yüz seksen beş veya seksen altı yıllara kadar farklı ülkelerde de uygulama olarak gelmiştir. Bu kitabın üçüncü bölümü olan ica, kefalet bahsinde sonlara doğru bir madde var. Şu anda tam maddenin rakamı aklıma gelmiyor. Orada deniyor ki bir akitten kaynaklı karşı tarafı zarara uğratmak tazmini gerekli kılar. Bu bir. Yani sizde ben bir akit yapıyorum, hmm. bir anlaşma yapıyorum ve ben bu anlaşmamda, bu akitte de sizi zarara uğratıyorum. Ee, siz zarara uğruyorsunuz değil. Yani garar var, tagrir var. Aldanma değil, aldatılıyorsunuz. Böylesi bir durumda sizin ne kadar bir zarara uğradıysanız bu zararı benim üstlenmem gerekiyor. Maddenin e, beyanı, açılımı. Bu birinci mesele, şöyle kenarda dursun. İkinci olarak da İslam fıkhında icara akdi, yani kira akdi lazimi akit statüsündedir. Ne demektir lazimi? Ee, bazı akitler vardır ki taraflar bu akdi yaptıktan sonra diledikleri durumda iki taraftan herhangi biri diğerinin rızası olmadan bu akdi bozabilme yetkisine hmm. sahip olabilir.
Evet.
Örneğin bir ortaklık, bir şirket olarak düşünebiliriz.
Ben sizle ortaklık yapmak istiyorum. Siz de bunu kabul ediyorsunuz ve ortaklılık yapıyoruz. Ama belli bir zaman sonra ya ben bu ortaklığı bitirmek istiyorum dediğimde veya siz bunu dediğinde karşı tarafın rızası olmasa da şartlar el vermesi durumunda bu ortaklığı bitirme yetkisi vardır. Bu türlü akitlere ise gayri lazimi akit denir. Yani bağlayıcı olmayan bir akit. Hı hı. Ama e, lazimi olan akit ise sizle bir, bir anlaşma yaptık, bir akit yaptık. E, bu alışveriş de olabilir, kira da olabilir veya farklı bir takım akitler de olabilir. Bu akti yaparken nasıl ki ikimizin tek bir noktada irade bütünlüğüne ihtiyacımız duyuyor, duyuluyor ise, yani ben ve siz bir noktada ittifak edip ve o noktada hayırlaşıyorsak, hı hı. bunun bozma noktasında ise tek sizin iradeniz ya da tek benim iradem yeterli gelmez. Her ikimizin ittifak ederek bu akdi bozmamız gerekir. Böylesi bir durumda bu türlü akitlere ise lazimi akit derler. Evet. Yani bağlayıcı olan bir akit. Kira sözleşmesi ise bu ikinci statüde olan bir akittir. Yani bağlayıcı olan bir akittir. Hı. Eğer belli bir rakam ve belli bir zaman şeklinde tayin edilmiş ve konuşulmuş ise e, bu resmiyete dökülsün ya da dökülmesin, bu ayrı bir konu. Eğer bir akit, bir anlaşma yapılmışsa böylesi bir durumda ne ev sahibi yani kiraya veren ne de kiralayan kimse açısından tek taraflı karşı tarafın rızası olmadan bu akit sözleşmesini feshetme yetkisi olmaz. Ancak bazı mazeretlerde bazı zaruri durumlar vardır ki özellikle kira akitleri durumunda bu aktin bozulmasını gerekli kılabiliyor. Taraflardan birinin vefat etmesi gibi. Hatta kitaplarımızda şöyle örneklendirme verilir. İşte düğün yapılması üzerine aşçı kiralandı ama işte gelin hanım vefat etti veya damat vefat etti veya düğün bir şekilde iptal oldu. Dolayısıyla aşçı kiraladık ama düğün olmayacak ortada. Hmm. Bu şekilde yapılan bir aktin fesh olması veya ticaret yapmak üzere bir dükkan kiraladınız ama e, paranızı kaybettiniz. Ticaret yapacak sermayenizi yitirdiniz. Bu kira akdinin devam etmesi artık bu saatten sonra imkansız artı zarar olarak kişiye dönecektir.
İmkansız.
Bu gibi mazeret durumlarında icara akdi bozulabilir. Ama keyfi olarak ben işte bu mülkümü satmak istiyorum ee, ya da ben işte daha fazla bir bedel ile burayı bir başkasına kiraya vermek istiyorum şeklinde keyfi bir uygulama, İslam'ın kabul etmediği, bu anlamda İslam'ın kabul etmediği bir gerekçe ile bunu e, bozma yetkisini İslam fıkhı vermemektedir. Hmm. Şimdi kardeşimizin sualine baktığımız zaman e, diyor ki ben e, bir evi arkadaşımın vesilesiyle tuttum. E, niyetim ev sahibi oluncaya kadar veya uzun bir zaman burada Oturacağım. Hı hı. Ama tabii ev sahibi oluncaya kadar e, ucu açık bir ifade, uzun bir zaman ucu açık bir ifade. E, gerçi bunlar diyor sözleşmeye girmedi diyor.
Evet.
Ama biz sözleşmemizi normal kontrat üzerine yaptığımız zaman bir yıl üzerine yaptık anladığımız, belki ona sarahaten dillendirmiş olmasa da aşağı yukarı e, yani mefhumdan bunu çıkartabiliyoruz. Çünkü bildiğim kadarıyla herhalde bir yıldan daha düşük bir kontrat yok.
Yok. Bir yılda oturacak olsaydım diyor yine taşınmazdım diyor.
Yine de taşınmazdım ama e, neticede bir yıllık e, bir kontratımız var.
Evet.
Ve bu zaman zarfı daha henüz gelmeden e, ev sahibi e, ki satmayacağını söylediği halde, hmm. uzun zaman beni burada oturtturacağını ifade ettiği halde, ben onun sözüne itimat ederek buraya tuttuğum halde ve elimizde de kontratı her ne kadar uzun zaman olarak değil, bir yıl olarak yapmış olduğumuz halde beni birkaç gün sonra çıkartıyor ise aslında çıkartma yetkisi yoktur. Peki bir şekilde e, beni rıza, razı etmeden e, bir takım imkanları kullanarak çıkartıyor ise elbette buradan kaynaklı bir zarar varsa bu zararı karşılama zorunluluğu söz konusu olacak.
Evet.
Hani taşınmadan kaynaklı, tabii bu zarar manevi zarar olarak bunu kastetmiyorum.
Evet.
Maddi olarak gerçekten ödediğiniz, cebinizden çıktığı bir rakam varsa bu rakamı elbette karşı taraf karşılama zorunluluğu söz konusu olacak. Hem e, cevabımızın birinci bölümünde beyan ettiğimiz mecelle kuralınca hem de ikinci bölümde icara akdinin yani kira akdinin bağlayıcı bir akit olma niteliğiyle.
Hı hı.
Yani dolayısıyla böylesi bir durum e, doğru değildir ama o ki çıkartıyorsunuz, o ki böyle bir mecburiyet söz konusu oldu, o zaman karşı tarafın bu zararını da göz ardı etmemek lazım. Bu zararı da karşılamakta fayda var. Ama tabii bu şu mesele de irdelenmelidir. Yani bu adam bu evi satma niyetinde değildi de ne oldu satma konumuna düştü.
Hı.
Ee, belki borçlandı ve borçlar neticesi sadece bu mala tahallük etti ve bu malın satılması gerekti, başka bir alternatifi olmaması gibi. Böylesi bir durumda tabii meseleler farklı farklı şekillenebilir. Ama ne olursa olsun o ki bu adamın sözleşmesi bir yıllık ise bu zamandan önce de çıkartıyorsa o zaman burada zararı elbette karşılaması gerekecek.
Karşılamaz.